29 Nisan 2021, yani Perşembe akşamı saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs 2021 Pazartesi sabah 5'e kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasına göre Türkiye hafta içi, hafta sonu ayrımı olmaksızın 29 Nisan 2021 Perşembe akşamı saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs 2021 Pazartesi sabah 5'e kadar sürecek şekilde tam kapanmaya hazırlanıyor.
Kısıtlamalara uymayan insanlar çok fazla oluyor. Ve yine böyle olacaktır büyük ihtimal.
Gerçekten hani böyle bir köy yaşantısı hemen insan bir arıyor mesela. İlk duyduğumda öyle bir telaşa düştüm. Hani bir köye mi kaçsak? Kısıtlama düşüncesi yani. Baskı, hani işte hiçbir yere çıkamayacaksın. Aslında çıkan çıkıyor. Hani marketler zaten açık. Hani her gün sanki alışverişe mi çıkıyoruz? Ya da her gün park, bahçe mi geziyorduk? Değil, alakası yok ama gerçekten o psikoloji çok başka bir şey yani. Hani bu etkiledi, etkilemeye de devam ediyor.
Bazı insanlar hanımıyla kavga ediyor. Efendime söyleyeyim. İşte bizler yani pek kavga tarafı değiliz. Barıştan tarafıyız. Böyle yani.
Ailevi problemi olan insanlar hani daha sıkıntılı dönemlerde yaşayabilir. Ama hani aile bağları kuvvetli olan insanlar, ailesiyle problemi olmayan, ailesiyle iyi geçinen insanlar hani uzak şehirlerde kalıp memleketine gelip ailesiyle sık vakit geçirip anne babasına yani muhabbet, sohbet bence olumlu tarzda da olabilir.
Geçtiğimiz günlerde yapılan kabine toplantısının ardından alınan kararla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı tarihler arasında uygulanacak olan tam kapanmada zaten kısıtlamalardan bunalan vatandaşlar evde vaktini nasıl değerlendirecek?
Hani evde ne yapılabilir ki? Dört duvar arasında. Hani o bile hani düşünmesi bile zaten insanı bir strese sokuyor ister istemez. Evde ne yapabiliriz? Hani düşünüyoruz. Kitap okuyoruz tamam bir yere kadar. İşte gereken vazifeler neyse. Yiyorsun, içiyorsun, yıkıyorsun. Sohbet etsen de edesin yok. Çünkü şey böyle bir iç baskınlığı geliyor insanlara.
Oyun oynayarak. Başka bir şey yapmayacağım. Yatacağım, oyun oynayacağım.
Benim sınavlarım başlayacak zaten. Kapanmadan sonra. Onlara hazırlanmayı düşünüyorum. 20 gün yeterli olacaktır herhalde. Yani zaten herkes normalde çalışıyor oluyorlar. Evdeyken aileleriyle vakit geçirebilirler. Onlarla aktiviteler yapabilirler. Eğlenceli. Mutfakta ya da oyun gibi, birlikte dizi izlemek, film izlemek gibi.
Evde kitap okuyacağız. Gazete belki alabilirsek gazete okuyacağız.
Evde yürüyüş yapacağız. Odalarımıza veya salondan odaya. Böyle başka ne yapalım? Efendim, hanıma yardım edeceğiz. Salata yapacağım. Efendim mesela böyle işte.
Üniversite sınav öğrencisiyim. Ders çalışmam gerekiyor. Hani bir ya ders çalışırım, yatarım. Hani öyle zaman geçireceğim.
Yani biraz daha yatmaya yönelik evde kapanma olarak yani. Böyle çok evde dışarıya çıkılmaz zaten. Markete gidileceksek bir kere ona gideriz.
Yani bayramda da bir yere gidemeyeceğimiz için daha çok yatarak geçecek.
Şimdi evdeki 17 günlük kapanmada genelde kitap okuyorum. Şu anda üniversite öğrencisi olduğum için vizelerim, sınavlarım var. Sınavlarıma çalışıyorum. Ailemle vakit geçirmeye çalışıyorum. İşte satrançtır, diğer oyunlara falan yöneliyorum. Bu şekilde vakit geçiriyorum.
17 gün sürecek olan kısıtlamadan muaf olan yerler ve kişiler açıklanan genelgeyle duyuruldu. Sokağa çıkma kısıtlamasına yönelik muafiyetler belirli belgeler ve buna bağlı olarak zaman ve güzergahla sınırlı olup kısıtlamaya uymayanlar hakkında adli ya da idari yaptırımlar uygulanacak.
Hani gerçekten şehir şey yani hani insanı ister istemez psikolojisini bozuyor. Yani gerçekten bu kısıtlamalar maalesef hani mecburi olsa da psikolojik olarak insanları çok etkiliyor.
Alışık değiliz evde kalmaya ya da zorunda olduğumuz için, zorunda olduğumuz şeyler bizi yapmaktan uzaklaştırıyor. Zorunda olduğumuz için. Aslında zor bir şey değil.
Açılma olduğu sürece evde kimse durmuyor. Anne, baba işe gidiyor, anne evdeyse çocuklar okula gidiyor. O yüzden biraz daha yakın samimiyet olur diye düşünüyorum.